Selam ve saygılar değerli izleyenler, çiçek satış sayfama hoş geldiniz. Evet, bekleyen an geldi, fide çeşitlerimiz satışta. Özel tür sardunya çeşitlerimiz. Budur çeşitleri. Katmerli top sardunya, ceylan gözlü çeşitleri, sakız sardunya çeşitlerimiz mevcuttur. Katmerli top klasik toz pembe sardunya ile başlayalım, çok güzel bir tür. Çiçeği bu şekil, dalları kalın ve uzun, bir metreden fazla uzayan bilen bir cins. Bunlar fideleri. Bu ilkbaharda ektiğim bir fide, şu an anaç olmuş, iki adet mevcut, isteyen alabilir. iki bin yirmi dörtün ilk videosu. Yeni yılınızı kutlar. Sevdiklerinizle beraber sağlıklı, mutlu, huzur dolu nice mutlu yıllar dilerim. Yeni yılınız hayırlı olsun. Muhteşem özel tür sardunyamıza geçelim. Çiçeği bu, ismi üstünde yazılı. Bunlar fidesi. Şu şekil güzel köklenmiş. Fideleri az sayıda stokta. Gördüğünüz üzere hepsinin kökleri güzel görünüyor. Bu da başka bir özel tür sardunyamız, çiçeği bu şekil. Katmerli ve top. Tüm sardunya fidelerimiz hazır, gayet güzel köklenmişler. Bu kırmızı özel tür gül sardunya. İsmi çiçeğin üstünde belirtilmiştir. Arkadaşlar, şu anki gördüğünüz fideler gönderilecektir. Fideler tükendikten sonra çoğaltıp bir daha çekip mevcut olan fideler gönderilecektir. Gelecek fideleri görmenizi istiyorum. Bu fikri beğendiyseniz, onaylıyorsanız link atıp beğeni yapın, videoların devamını aralıksız devam etsin. Bu çok güzel çiçeği, kadiferli yaprakları açık ve koyu yeşil karışık. Özel tür ismi Organic Apple Blossom. Fideleri çok az stokta. Bu şekil çok güzel köklenmiş, büyüyünce yaprakları daha bir güzel oluyorlar. Yanındaki çiçeği bu şekil, ismi Bornholm Pelargonium. Yaprakları çizgili fideler, bunlar gönderilecektir, gayet güzel köklenmişler. Bu da özel az köklenmiş. En güzelini, en çok köklenmiş olanı seçip göndereceğimizden emin olabilirsiniz. Müşteri memnuniyeti bizim için çok önemli. Çiçek açmışsa çiçekli gönderilecektir efendim. Fidelerimiz güneş alabileceği bir yerde köklendiği için aldığınız zaman direkt güneşe bırakabilirsiniz. Birkaç gün bekletin, malum uzun yoldan geliyor, yolda yoruluyorlar. Yerine alıştıktan sonra toprakla beraber saksıya alabilirsiniz. Biraz can suyu verip istediğiniz yere bırakabilirsiniz.
iki bin yirmi dört'ün ilk videomuz. Herkesin yeni yılını kutlar sevdikleriyle beraber. Sağlıklı, mutlu, huzur dolu, hayırlı bir yıl dilerim. Nice mutlu yıllara. Çiçeklerimiz hepsi birbirlerinden güzel. Bu özel türün ismi üzerinde belirttiği gibi pelargonium. Kökleri az gözüküyor. Gayet güzel tomurcuk vermiş. Çiçek açmak üzere. Özel tür sakız sardunyalarımıza geçelim bunun. İsmi pelargonium. Yaprakları desenli. Çiçeği bu şekil. Bazıları tomurcuk açmış, köklendikten sonra hızlı bir şekilde gelişiyorlar. Yakında hepsi çiçekli olacak. Bunlar üç çeşit sakız sardunya, birbirlerinden güzel özel tür ismi pelargonium. Köklenmişler, bu tomurcuk açmış. Gördüğünüz üzere üstünde şu şekil tomurcuklar oluşmuş. Hepsi çiçek açacaklar, muhteşem çiçekleri yakında üzerinde göreceğiz. Bu da özel tür sakız sardunya, ismi Sibil koleksiyonluk. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet güzel gelişmiş, çiçek açmış fakat kökler gözükmüyor. Aynısından gayet güzel köklenmiş. Demek istediğim bazen köklenmiş zannederiz fakat köklenmemiş olabiliyor. Müşteriye mahcup olmak istemem. Ondan dolayı şeffaf bardak fideler için ideal. Bu da özel tür katmerli çiçeği bu şekil, ismi üzerinde bir başka güzel sakız sardunyamız. Fideleri bunlar köklenmiş, hazır yeni sahiplerini bekliyorlar. Bu çiçeğimiz ismi açelya, çiçek açmaz, dalları ince, yaprakları desenli, kokulu bir tür sardunya. Bunlar fideleri, bu da büyüyen hali gayet güzel.
Bu da klasik katmerli kar gibi beyaz. Top sardunya, bir metreden fazla uzayabilen, orta kalınlıkta dala sahip. Gayet güzel köklenmiş. Kökler ilk köklendiğinde beyaz ve kalın olur. Zaman ile beraber kökler inceleyip siyahlaşabiliyor. Çiçeği bu. Fide ve anaç olarak satışta mevcut efendim. Anaçları bunlar orta büyüklükten şu şekil, şu an bu şekil satışta. Videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Siz birbirlerinden güzel sardunya çeşitleri, renk ve fideleri ile beraber izlerken ben veda faslına geçeyim. Kısacası bu videoda on sekiz çeşit sardunya çeşitleri göstermiş olduk. Bir dahaki videoda budur sardunya, ceylan gözlü sardunya, diğer sardunya çeşitleri ile beraber karşınızda olacağım. Birbirlerinden güzel sardunya çeşitleri ile beraber en kısa zamanda görüşmek umuduyla buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğeni, bir daha karşınıza çıkmamı istiyorsanız abone olun. Sipariş vermek isterseniz açıklamaya satış yaptığım uygulamaların linklerini ekleyeceğim, tıklayarak girebilirsiniz. Ayrıca sağ tarafta iletişim eklenmiştir, orada da iletişime geçebilirsiniz. Anlaşmalı kargomuz mevcut. Bir dahaki birbirlerinden güzel sardunya çeşitleri ile beraber karşınızda olmak dileğiyle. Tekrar yeni yılınızı kutlarım, kalın sağlıcakla. Allah'a ısmarladık.